Matematiğe nasıl yaklaşman gerektiğini öğrenmen gerekiyor. Arkadaşınla gezebilirsin, çay içebilirsin. Mezundan zaten ölümüne korkuyor. 2023 tayfa olarak yanınızda olmaya çalışacağız zaten. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün yks 2023 tayfa için toplanıyoruz. 2023'te YKS'ye girecek arkadaşlar 12. sınıflar ve mezunlar özellikle dikkatle, can kulağıyla dinlemesini tavsiye ederim. Dönem yeni başlıyor. Belki bu videoyu izlediğinde dönemin ortasında da olabilirsin. Can alıcı bazı noktaları vurgulamak isteyeceğim. Özellikle 2023 tayfa varsa aramızda mutlaka kanalımıza abone olsun ve bildirimlerini açsın. 2023'te aktif olacağız. 2023'te ücretsiz çalışma programlarımız olacak. 2023'te ücretsiz ders çalışma etkinlikleri, matematik bitirme, fizik bitirme, kimya bitirme, Türkçe bitirme gibi etkinliklerimiz olacak. Daha önce ders çalışma alışkanlığı kazanma üzerine bir etkinlik yaptık. Takipçilerimiz bilir. Tüm açıklamalar, tüm detaylar her zaman video açıklamalarında oluyor. Ücretsiz etkinlikler Çalışma Odam mağazada zaten biliyorsunuz. Bu sene devamı gelecek. Bu sebeple yakından takip etmenizi öneririm. Şimdi gelelim 12. sınıflar, mezun arkadaşlar, 2023 tayfa nasıl hazırlanmalı, neler yapmalı, özellikle bazı noktalara dikkat etmesi gerekiyor. Onlara yakından bakalım. Biraz sohbet muhabbet havasında olacak. Alın çayınızı kahvenizi. Beraber sizlerle 2023'ü konuşalım. Fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım. Sizlere ilk tavsiyem sıkı tutun abi. Önümde daha zaman var. Yetiştiririm. Eylül ve Ekim ayları çok önemli değil. Yavaş yavaş toparlarım diye bakmayın. En baştan sıkı tutmanız lazım. Ocak, Şubat geldiğinde bazı şeyler için geç kalınmış olabiliyor. Bu videoyu Ocak'ta, Şubat'ta izliyorsan da panik yapmana gerek yok. Ama Eylül'de, Ekim'de izliyorsan mutlaka sıkı tutmanı istiyorum. Abi nasıl başladıysan öyle gidecek. İyi plan yapmalısın, mantıklı hareket etmelisin. İş işten geçtikten sonra panik yapmanın bir anlamı kalmıyor. Unutma, 12. sınıf hızlı geçecek, yoğun geçecek. Bak bu hızlıyı özellikle vurgulamak istiyorum. Nasıl geçtiğini anlamayacaksın. Bu sebeple her türlü boşluğu iyi doldurmamız gerekecek. Erteleme şansın artık kalmadı. 10. sınıfta ertelemiş olabilirsin eyvallah. 11'de ertelemiş olabilirsin eyvallah. 12'de böyle bir şansın yok. Ertelemekten hemen vazgeçeceğiz. Hemen bugün bir şeyler yapmaya başlayacağız. Unutma, yks okul derslerinde çalışır gibi olmaz. Bakın yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Öğrencilerin en büyük yanlışı nedir diye sorsanız YKS'ye herkes okul dersine çalışır gibi çalışıyor. Hocam ne demek istiyorsunuz? Arkadaşlar bizde ne yazık ki şöyle bir kültür vardır. Kanımıza bile işlemiştir. Her şeyi son dakikada yaparız. Annelerimiz bile öyledir. Eve bir misafir gelecek, hemen son anda bir toparlanma, bir panik havasında iş yapılır. Bu bize oturmuş ne yazık ki. Okul derslerine de böyle çalışırız. Yani kimse okul dersine düzenli çalışmıyor. Sınav haftasına gelirsin, hemen böyle son hafta tekrarlar, son hafta ders çalışmaları, bu bizim kültürümüzde var. Ve ne yazık ki YKS'yi de böyle yapmaya çalışıyoruz. YKS bu işe gelmez. Son 1-2 ayda dersi çalışayım, işte derece yapayım. Son bir ayda bütün her şeyi hallederim. Böyle bir alan değildir. Bu sebeple okul derslerine çalışır gibi çalışmak doğru değil. YKS ayrı bir stratejidir.
Ayrı bir yerdir. Düzenli ders çalışmayı ve pratik gerektiren bir alandır. Okul sınavlarına çalışır gibi ya da ben okul sınavlarını zaten hallediyorum, çok rahatlıkla 90-100 alıyorum, YKS'yi de hallederim diye bakarsan çakılırsın. Dikkat etmen lazım. O zaman ne yapacağız hocam? Hemen düzenli ders çalışmaya başlayacağız. Küçük adımlarla başla, adım adım yüksel. Daha önce hiç ders çalışmadım hocam ben sıfırım diyorsan ders çalışma alışkanlığı nasıl kazanılır diye bir videom var. Etkinlikte düzenledik. 21 gün içerisinde ders çalışma alışkanlığı sana kazandırıyoruz. Tamamen ücretsiz. Yukarı link bırakırım. Videonun başında söyledim. Açıklamalara mutlaka göz gezdir. Orada da bilgiler olacak. Tamam hocam, sıkı tutacağız. Bunu anladık. Peki başka ne yapmalıyız diye sorarsanız size verebileceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesi de şu olur. Çok düşünmeyin arkadaşlar. Bazıları düşünmekten yola çıkamıyor. Öyle mi olur? Mezuna mı kalırım? Şu mu olur? Bu mu olur? Tonlarca şey düşünüyorsunuz. Bu insanı olumsuz etkiler. Sadece önündeki işi düşünmelisin. Dikkat edin, sonuca odaklanma demiş. Ne yazık ki herkes sonuç odaklı ders çalışıyor. Ne demek istiyorsun hocam? Örneğin YKS'ye çalışıyor, hemen netlere bakıyor. Örneğin matematiğe çalışıyor, netlerim arttı mı? Fiziğe çalışıyor, netlerim arttı mı? Tek düşündüğünüz şey sonuç. Bu netlerle kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Şöyle mi olur, böyle mi olur? Abi sonuca odaklanarak hiçbir fayda elde edemezsiniz. Size bir örnekle açıklamaya çalışayım. Mesela senle beraber ortak bir market açtık. Tam böyle market raflarını diziyoruz seninle beraber. Ben ikide bir sana şunu soruyorum. Ya ne zaman zengin olacağız? Para kazanabilir miyiz? Niye para kazanamadık? Bugün niye para girişi olmadı? Ne zaman zengin olacağız? Düşünsenize ben hep sonuca odaklanmışım. Para, para, para. Sen ne dersin bana? Ya şimdi bırak bir zengin olmayı, parayı da gel şurada işimizi yapalım dersin. Sen işini doğru yapmazsan zaten para kazanamayacaksın. Sonuç böyle bir şeydir. Sen işini düzgün yapacaksın. Dersini güzel çalışacaksın. Sonuç kendiliğinden gelecek. Sonuca sürekli odaklanırsan, sürekli net peşinde koşarsan, netin düşük geldiğinde, netler artmadığında, sonuç alamadığında psikolojin bozulur, yola devam edemezsin. Yola devam edemezsen de sonuç zaten gelmeyecek, başarı zaten gelmeyecek. İşte ne yazık ki böyle bir kısır döngünün içinde oluyorsun. İkinci olarak konular yetişir mi diye sürekli düşünme. Konuların yetişip yetişmeyeceğini bilmiyorsun. Yetişebilir, yetişmeyebilir. Bak gerçekçi söylüyorum. Bazıları sana hadi yaparsın, uçarsın, kaçarsın. Abi konuların yarısı yetişebilir, bir kısmı yetişebilir. Bunu bilmiyoruz. Ama bunu düşünerek bir fayda sağlayamayız. Yola çıkacağız. Yetişip yetişmediğini kendimiz göreceğiz. Bana en çok sorulan yorumlarda veya mesajlarda şu soru. Hocam bu saatten sonra yetişir mi? Konuları yetiştirebilir miyim? Şöyle mi olur mu? Böyle olur mu? Abi bunun cevabı bende yok. Kimin temeli iyidir, konuları hızlıca yetiştirebilir. Kimin temeli kötüdür, konuların yarısını yetiştirebilir, yarısını yetiştiremeyebilir. Burada da odaklanacağın nokta konu yetişip yetişmemesi değil, bir an önce yola çıkman. Yola çıktıktan sonra konuların yetişip yetişmeyeceğini sene sonunda göreceğiz. Yani konular yetişmeyecekse ne yapacağız? Oturup ağlayacağız. Her türlü ders çalışacaksak buraya düşünmenin bir anlamı yok. Neye bakacaksın? Ne kadar ilerlersen o kadar kar diyeceksin. %50'si bitti. Kar kârdır abi. Mezuna kalıyorsan da dolu kalacaksın. Mezuna kalırsın demiyorum, dikkat edin. Ne kadar cebe doldurursan o kadar iyi.
Deneme sonuçlarını sürekli düşünme. Biraz önce söyledim. Sonuca odaklanmaktır bu. Abi deneme sonuçları birden yukarı çıkmayacak. Örnek veriyorum. TYT Matematik'te konuyu öğrendin diye 40 sorudan 35 yapmayacaksın. Konuyu öğreneceksin, belki netlerin hiç hareketlenmeyecek. Konular bittikten sonra soru bankaları üzerinde yoğunlaştıktan sonra senin netlerin artmaya başlayacak. Sen sürekli deneme sonuçlarını düşünüyorsan, örneğin matematik konularını bitirdin. Netler yerlerde. Oturur ağlarsın, ilerleyemezsin. Çünkü tek derdin deneme sonuçları. Senin kırılman ikinci, üçüncü, dördüncü kitapta olacak belki. Soru bankaları bittikçe bir bakacaksın netlerin hızlı bir şekilde 20'lere 30'lara ulaşacak. Ama oradaki sancılı sürece sabretmek zorundasın. Hemen ders çalıştın diye deneme sonuçları artmayacak. Bunun bilincinde olursan ders çalışman kırılmaz. Bunun bilincinde olmazsan hemen konuları öğrenince netlerim artacak zannedersin. Netlerin artmayınca da bırakırsın. Zaten üzerinde 2023 baskısı var. Zaten son yıldasın. Zaten sınav baskısı var. Bir de üzerine deneme sonuç baskısı, net baskısı eklediğin zaman çekilmez bir hale gelir. Bir noktada kaçmaya başlarsın. Sonra bırakırsın ders çalışmayı. Bunu yaşayan binlerce öğrenci var. En baştan sizlere uyarıyorum ki böyle bir sonucun içine düşmeyin. Umarım bunları dinlersiniz. Gerekirse kenara not al. Bu söylediklerim bakın hepsi tecrübedir. Ben bu yollardan geçtim. Fazlasıyla geçtim. Türkiye derecem var mı? Evet var. Bazen soruluyor. Sürekli vurgulamayı sevmiyorum ama yani bu işi bilmiyor değiliz. Tamam mı? Bu yollardan geçtik. Ekip arkadaşlarımı da seçerken özellikle derece yapmış insanlardan seçiyorum. Çünkü bu işin içerisinden geçmeden nasıl olduğunu anlayamazsın. Tamam mı? Burada verdiğim tavsiyeler sağdan soldan duyduğumuz tavsiyeler değil. Gerek koçluk yaptığımız, gerek kendi tecrübelerimizden aktardığımız şeyler. En büyük problem burada. Adam sonucu düşünmekten, neti düşünmekten, denemeyi düşünmekten ders çalışamıyor. Bunları kenara kaldıracaksınız. Ama hocam düşünmem gereken bir sürü şey var. Yola çıktığında onlar azalmaya başlayacak. Düşünerek olsaydı dünyadaki herkes zengin olmayı düşünüyor. Yüzde kaçı zengin abi? Düşünmeyle olacak şeyler değil. Eylem, eylem, eylem. Unutmayın. 2023 tayfada dikkat edeceğiniz şeylerden biri de tatiller. Ara tatilleriniz olacak, hafta sonu tatilleriniz olacak, kısa dönem tatiller olacak. Bunları iyi değerlendireceğiz. Bütün delikleri kapatmamız lazım. Sen artık sınav yılındasın. Bunu unutma. 12. sınıfta konu öğrenimi yoğun olacak. Bu sebeple yaz tatili, bu videoyu nerede seyrettiğini bilmiyorum. Kaçıncı sınıfta? Yaz tatilin varsa yaz tatili. Bayram tatili varsa bayram tatili. Hafta sonu varsa buraları nasıl değerlendireceğiz hocam? Pratikle. Soru, soru, soru. Lütfen okulda dinlediğin konuları tekrar tekrar dinleme. Soru çöz abi. Hocam anlamadım gibi. Hiçbir zaman sana anladığın gibi gelmeyecek zaten. Konuları %100 anlasan da soruları zaten çözemeyeceksin. Şöyle bir algı var. Konuları dinledim, soruları çözemiyorum. O zaman konuyu bilmiyorum, tekrar dinleyeyim. Hayır. Konuyu anlasan da %100 iyi bilsen de sorular direkt çözülmeyecek. Soru çözümlerinden faydalanacaksın. Yanlış yapmak kötü bir şey değildir. Soru çözümlerinden faydalanmak gayet doğaldır. İlk bisiklete binerken düştüğün için utanıyor musun? Veya bırakıyor musun? Değil mi? Soru çözümlerine baka baka ilerleyeceksin. Özellikle tatilleri pratikle, soru çözümleriyle değerlendirmeni şiddetle tavsiye ediyorum. Bu belki de en önemli tavsiyedir. Soru, soru, soru. Bunu unutmayın. Gelelim diğer tavsiyem.
Özellikle ders çalışmaya yeni başlayacak arkadaşlar, daha önce ders çalışma alışkanlığı olmayacak arkadaşlar iyi dinlesin. Daha önce ders çalışma alışkanlığı olmadığı için, ders çalışmanın ne demek olduğunu tam bilmediğiniz için çok keskin olabiliyorsunuz. Ders çalışmak kolay bir şey değildir. Bir gün iki gün ders çalışabilirsin. Bir yıl ders çalışmak gerçekten zor. Ben bazen söylüyorum, inşaatta çalışmak kadar zor abi. Aynı şeyi bir de sıkıcı olduğunu düşünelim. Sürekli bunu yapmak kolay bir şey değil. Bunda bir anlaşalım. Kolay olmayan bir şeye de çok keskin hareketlerle girerseniz sonuç sizi yıpratır. 2-3 hafta sonra bırakırsın. Mesela kas yapmak zordur. Gaza gelip ben yarın 10 saat, 7 saat, 6 saat spor yaparsam diğer gün ayağa bile kalkamam. Ve ben bu spora küserim. O spordan da ölümüne kaçar. Ders çalışmak da böyle. Adam videoyu izliyor. Lan diyor, bu yaptıysa ben de yaparım ya. Ne var ki? Bazen de şöyle videolar da var. İşte 2 ayda tıp kazandım. İşte 1 ayda şunu yaptım, uçtum kaçtım. Diyor ki bu oluyorsa bende de olur. Nasıl yapmış? Günde 15 saat çalışmış. Günde 10 saat çalışmış. Hadi bakalım başlıyorum. Abi 2 gün sonra bırakırsın. Daha önce hiç ders çalışmamış birine sen 10 saat ders çalış dersen sıkıntı. Bakın koçluk yaptığımız öğrencilerde en çok dikkat ettiğimiz konu bu. Genelde bazen ne istiyorsun? Hocam ben tıp istiyorum. Hemen bir program veriyorlar. İşte 10 saat 10 saat. Abi tamam 10 saat çalışmamız lazım. 8 saatlere çıkmamız lazım eyvallah. Ama bu adamın geçmişine de bakmak lazım. Daha önce ders çalışıyor muydu? 0 saatlik adama 10 saat verirsen 2 gün sonra bırakacak. Adım adım ilerlenmelidir, tamam mı? İlk hafta 2-3 saat, sonra 4 saat, 5 saat yukarı doğru taşıyacağız. Ha bu konularla ilgili hiçbir fikrim yok diyorsan bak YouTube kanalımda bunları tek tek anlattım. Git videolara şöyle güzelce bir geçmişi tara. Senin aklına takılan çoğu konuyla ilgili video var. Tamam mı? Hepsi ücretsiz. Daha ne olsun, git uygula. Bakın bir şeyin nasıl yapılacağını bilmek bence çok önemli. Ders çalışmak kadar önemlidir. Bir şeyin nasıl yapılacağını bilmiyorsan sadece ders çalışmak bile sonuç vermeyebiliyor. Örneğin ameliyatla ilgili bütün detayları ben öğrensem video üzerinden. Her şeyi öğrendim. Ameliyatın nasıl yapılacağını bilmiyorsam, hiç üzerine pratik yapmadıysam o bilginin pratikte bir anlamı kalmıyor. Aynı şekilde burada da geçerli. Mutlaka YKS'nin nasıl çalışıldığını, soruların nasıl çözülmesi gerektiğini, matematiğe nasıl yaklaşman gerektiğini öğrenmen gerekiyor. Hocam bunlarla ilgili video var mı? Var. TYT nasıl çalışılır var, YKS nasıl çalışılır var, bölüm bölüm. Matematik nasıl çalışılır, fizik nasıl çalışılır? Hepsi var. Aklına gelen bütün konularla ilgili videolar var. Lütfen git, üşenme, tek tek bak. Sonra yarı yolda pes edip yarım bir çalışma ortaya çıkmasın. Konuma devam ediyorum. Yine keskin hareketlerden bir tanesi. Hocam ben işte sınav öğrencisi oldum. Telefonu tamamen kaldırdım. Bütün arkadaşlarımla diyaloğumu kestim. İşte onu yaptım, bunu yaptım. Şimdi sen sosyal bir adamsan, birden bütün iletişimlerini kesersen sen depresyona gireceksin abi. Depresyona giren, mutsuz olan adam da ders çalışmaya ne kadar devam edebilir? Lütfen keskin olmayın. Görevlerini yaptıysan, örneğin ilk hafta için 4 saatlik ritim koydun kendine. 5 saatlik ders koydun. Bunu yaptıktan sonra hobilerini yap. Arkadaşınla gezebilirsin, çay içebilirsin. Ha, adım adım kendini geliştirecek misin? Evet. Yani sürekli bu böyle devam etmesin. Kendini alıştıra alıştıra Bu tip alışkanlıkları kazanacaksın. Evet, sınav yılında çok sosyalleşmeyeceğiz. Çok telefonla içli dışlı olmayacağız. Ama bunları çok keskin yapıp sonuç olana ben çok rastlamıyorum. Genelde yarı yolda bırakıyorlar. Her şeyi birden kes, değil mi? Bambaşka bir hayatın içerisine gir. Bu yöntemler çok doğru değil. Kendimize de ne yapacağız? Vakit ayıracağız. Ara sıra kendimize vakit ayıracağız. Sporsa spor, işte telefonsa telefon. Ama bunların dozunu aşmadan. Denge her şeydir. Bunu unutmayın sevgili dostlar. Eğer birden böyle çok keskin bir şekilde her şey yapılabilseydi insan robot olurdu abi. Kodlardın tak buraya geçerdi. Kodlardın hop burada olurdu. Günde 10 saat ders çalışır. Yarın sporcu olur. Öbür gün çok iyi bir usta olur. Değil mi? İnsan böyle bir şey mi değil. Fıtratına lütfen uygun davran. Yoksa sadece yorulursun. Bak bunlar tecrübeyle sabit. Ben de çok keskin hareketler denedim hayatımda. Hiçbiri sonuç doğurmadı. Ne zaman yumuşak, adım adım alışkanlık kazanarak yaptım. İşte onların hepsi tutarlı oldu. Evet, son yani 5. tavsiyemize geliyoruz. Arkadaşlar benim en çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi de bu. A planı, B planı. Hocam ne demek istiyorsun? Kafanda mezuna kalma ihtimali az da olsa mutlaka olmalı. Yani orayı planlamamız gerekiyor. Bakın mezuna kalacaksın ona göre ders çalış demiyorum. Yanlış anlamayın. Bu sene kazanacağız abi. Mantığımız bu. Ama velev ki kazanamazsak. Hayat bu abi. Kazanamama gibi bir gerçek de var. Bunu da kabulleneceğiz. Bakın benim videolarım gerçekçidir. Kesin kazanacaksın vesaire demiyorum. Kazanmak için çalışacağız. Kazanamama gerçeği önümüzde duruyor mu? Duruyor. O zaman ona da hazırlık yapacağız abi. Gerçeği de kabul etmeyi bileceğiz. Kazanamama ihtimali varsa onu da planlayacağız. Hocam neden planlayacağız? Bakın insanı en çok bilinmeyen şeyler korkutur. Şimdi herkes şunu planlıyor. İşte YKS yılını planlıyor. Sınava girecek ve kazanacak. Hocam kazanamama ihtimali olmamalı. Benim kesinlikle kazanmam lazım. Tamam, hepimizin kazanması lazım. Kazanamazsak ne olacak? Burayı bilmediği için oradan korkuyor. Dehşet bir mezun korkusu var abi. Bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Mezuna kalırsak ne olacağını bilmiyoruz. Bu da bizi ne yapıyor? Tamamen korkutuyor. Korku ne yaratır? Baskı yaratır abi. Sen Ocağı Şubat'a gelirsin. Konuların biraz sıkışmaya başlar. Ne başladı? Bilinmeyen var, korku var, baskı var. İşin içinden çıkılamaz bir hal alır ve bunun sonucunda sınav zaten kaybedilir abi. Hocam ne yapacağız? Ben şöyle söylüyorum öğrencilerimize. A planımız şu. Elimizden geldiğince konularımızı bitireceğiz. Nasıl ders çalışılır bunu öğreneceğiz. Tabii çalışma odamdan öğreneceksin bunu. Doğru kaynaktan. Sonra soru çözeceğiz. Konularımız bitti mi? Bitti. Örnek veriyorum. TYT konularımız bitti. Soru pratiği yaptık. AYT konularımız bitti. Soru pratiği yetişmedi abi. TYT netlerimiz güzel. AYT netlerimiz kötü. Bak burada mezuna kalırsan yapacağın şey çok basit. TYT'yi hallettik mi abi? Hallettik. Biraz da AYT sorusu üzerine çözeriz. TYT sorusu da çözmeye devam ederiz. Hop sen mezunda veya önümüzdeki sene derece şansın var. A planı bu sene yetiştirmeye çalışıyoruz ve derece yapacağız. Kazanacağız. B planı da bu. Bak burada kaybeden yok. Gecikmeli de olsa sınavı kazanırsın abi. Ama senin planın sadece bu sene kazanmak, bu sene, bu sene, bu sene kazanamadın, çökersin.
Hatta Ocak, Şubat, Mart'ta yetişmeyeceğini anladığından bırakırsın. Önümüzdeki sene sıfırdan başlıyorsun. Bu seneden bir farkı kaldı mı? Kalmadı abi. Bakın söylediğim şeyler bence çok kıymetli. A planını B planını uzun soluklu yaptığında hedefine bir şekilde gideceksin. Öyle veya böyle. Bir yılda 2 yılda gidersin abi. Ama diğer türlü her yılı aynı tekrar tekrar yaşayıp çorba gibi bir yıl, yarıda bırakılmış bir yıl, dönüp dolaşıp mezun, mezun, mezun. Ben böyle 4 yıl mezuna kalan öğrenciler görüyorum. Bak bunlar ders çalışan insanlar ha. Ders çalışmayan değil. Eminim beni izleyen öğrencilerin çoğu ders çalışıyor. Sadece bazı stratejileri yanlış koyduğu için sonuca ulaşamıyor. Veya motivasyonu çok düşüyor. Adam bu sene gitmiş dershanesine, konuları görüyor, bir yandan soru çözmeye çalışıyor. Konular yığılmaya başlıyor, yetişmeyeceğini hissediyor. Mezundan zaten ölümüne korkuyor. Şubat'ta Mart'ta ne yapacaksın abi? Sen sınavı bırakacaksın. Hadi önümüzdeki sene yaparız diyeceksin. Tamam. 4-5 ayını boş geçireceksin. Önümüzdeki sene bunun aynısı bir daha yaşayacağız. Buradan tutarlı bir sonuç çıkar mı? Çıkmaz. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. 2023 tayfa olarak yanınızda olmaya çalışacağız zaten. Dersleri bitirme programları olacak. İşte 7, 6, 5 ayda YKS bitirme programları vesaire olacak. Bu anlamda yanınızda olacağız. Herkes koçluk alamayabiliyor. Kanalımızı iyi takip edersen bir yandan eğitim koçluğu almış oluyorsun aslında. Hocam ben özel birebir koçluk istiyorum dersen bunlar da tabii video açıklamalarında var. Hocam maddi durumum yok. Ben videolardan, ücretsiz PDF'lerden, etkinliklerden yararlanacağım. Rahatlıkla yararlanabilirsin. Yine aşağı video açıklamalarında çalışma odam mağazaya git. Ücretsiz diye bir bölüm açtık. İstediğin gibi kullan abi. Hocam kaynak seçeceğim, seviyelerini bulamıyorum. Kendime uygun kaynak var mı yok mu? Türkiye'nin ilk rehber mağazasını kurduk. Çalışma odam mağazada kaynakları da kolay, orta, zor olarak ayırdık. 2023'te hangi kaynaklarda başlaman lazım? Nasıl ilerlemen lazım? Bütün hepsi var. Daha ne olsun? Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Biraz uzattık. Sohbet muhabbet havasında olsun istedim. Çünkü bu bilgilerin önemli olduğunu düşünüyorum. Burada harcadığın 15-20 dakika belki senin ömrünü, geleceğini değiştirebilir. Verdiğin kararlar hayatını değiştirebilir. Ben önemsiyorum. Rehberlik aslında eğitim koçluğu çok kutsal, çok önemli bir şeydir. Türkiye'de ne kadar değeri biliniyor tartışılır. Herkes direkt kaynağa gitmek istiyor. Yani hemen konuyu öğreneyim, dersi öğreneyim, hemen netlerim olsun. Nasıl yapılacağını bilmiyorsan kaynak da bir işe yaramaz. Ben sana söyleyeyim. Nasıl yapacağını öğrenip üzerine ders çalışırsan da al sana fıstık gibi derece, tertemiz kazanırsın. Hatta nasıl ders çalışacağını öğrenirsen ömür boyu başarılı bir insan olacaksın. Başarı da mutluluk demek. Neyse fazla uzatıyorum. Bugün çenem düşük. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.